Ders çalıştırmayacağım.
Şimdi yapmanız lazım. Tamam. Boya süreceğiz çünkü birazdan. Hafiften. Şuraya da.
Benim ilkokulda vardı bende. Ama okuyamadık. Okutmadı çalışmaktan sebep. Manzara yapıyorum. Ne bileyim, yaylalardan manzaralar gözümde var. Onları yapıyorum. Bir rahatlık hissediyorum. Bir kafamı dağıtıyorum. Kafama tasarlıyorum. Geliyorum buraya. Çizmeye başlıyorum onu. Gençlere tasfiye bir okulla olmuyor, okumakla. El mesleği de olsun.
Düz. Geriye doğru götürecek misin?
Yok, ben orada kestim.
Şurayı şöyle boyamasak ağlar.
Götürelim.
Hı. Şuraya da alalım. Evet, çok güzel.
76'dan sonra elime kurşun kalem ve silgiyi ilk defa burada aldım geçen sene. Öyle hiçbir hobim yoktu. Ben burada resim yapıyor dediler bana, bir indim. Biraz dikkatle baktım. Dedim ben bu yaştan sonra kalem, fırça elime ben bu işi başaramam dedim. Aradan 10 gün geçti. Bu Necdet amca her gün iniyor ya, dedi bana ya gel sen de bize eşlik eyle. İşte sebebi Necdet amca. İndim, başladım ve ondan sonra devam ediyoruz. Bu benim stres topum gibidir. Bundan vakit geçiriyorum. Resim hocanın gelme saatini bekleyemiyorum. Bir ferahlıktır. Ya da en mutlu o günü ben kendime mutlu hissediyorum. Bir şey oluşturduğum gün. Manzarayı daha çok seviyorum. Böyle tek katlı evler, manzara, dereler, onları daha çok seviyorum da daha çok hayal ettiğim şeyleri yansıtıyorum.
Buraları görmek istiyorum. Gidelim.
Tutkuları çok aşikar bir şekilde zaten yaptığı eserlerden gözüküyor. Öğrenmeye çok açıklar. Yani tutkuları bence ayakta alkışlanacak kadar güzel. Çizimlerine de yardım ediyorum. Sadece yönlendirme yapıyorum. Sene sonunda sergimiz olacak. Halka açık bir sergi olacak. Ürünlerimizi, eserlerimizi vatandaşlarımızla ve toplumla paylaşacağız.
Hobi atölyesi oluşturduk, resim atölyesi. Orada günün belirli saatlerinde yine Halk Eğitim Merkezi'nden gelen hocalarımızla çeşitli sanatsal aktiviteler yaparak kendilerini dinlendiriyorlar, boş vakitlerini olabildiğince eğlenceli hale getirmeye çalışıyorlar.
Sen geçen akşam gittin ya.
Ben çarşıya gitmedim ben. Evet. Senin de yeme hakkın var.